Sen onların bu tutumlarından sorumlu tutulacak değilsin. Onlar hakkında karar vermek Allah'a aittir. Gerçekten de O, onların yapmış olduklarını hesap günü onlara bildirecektir. Kim iyilikle gelirse, ona bunun 10 katı vardır. Kim de kötülükle gelirse, hiçbir haksızlığa uğratılmadan sadece işlediği kötülüğün karşılığı kadar cezalandırılacaktır. De ki, bana gelince kuşkusuz Rabbim beni dosdoğru yola, sağlam bir dine, Allah'ı birleyen İbrahim'in dinine ulaştırmıştır. O ortak koşanlardan değildi. De ki, namazım da, ibadetlerim de, hayatım da, ölümüm de, alemlerin Rabbi olan ve hiçbir ortağı bulunmayan Allah'a aittir. Bana söylenen budur. Bu yüzden ben kendini Allah'a teslim edenlerin ilkiyim. De ki, Allah her şeyin Rabbi iken ondan başka Rab mi arayacağım? Herkes sadece kendi işleyeceği günahtan sorumludur. Çünkü hiç kimse başkasının günah yükünü taşımaz. Sonunda dönüşünüz Rabbinize olacaktır. O zaman O size ayrılığa düştüğünüz şeyleri bildirecektir. Sizi yeryüzünün halifeleri yapan, size verdikleriyle sizi denemek için kiminizi derece bakımından kiminizden üstün kılan O'dur. Kuşkusuz Rabbin cezalandırması çok çabuk olandır.